Evet dostlar merhaba. Şimdi bir arımızı kontrol edeceğiz. Bugün sıra dört numarada. Ben her geldiğimde bir iki arıya bakmayı tercih ediyorum. Oo maşallah. Fondant şekeri yemiş. İki tane beslemesi vardı. Muhtemelen bunun besinini az görmüşüz. Besleme yapmışız. Arı hiçbir şey kalmayacak şekilde besinleri tüketmiş. Evet. Bakın burada nereden, nereden baksak bir litreye yakın şerbet vermiştik. Ne zaman vermiştik? dört gün önce. Bazı arılar böyle bakın bacağını, kolunu, kafasını kaptırabiliyor. Son kurtaramıyorlar kendilerini poşetten. Ha, kurtardı. Evet, fondant şekerini böyle kaplara koyuyorum ben. Kabı da bakın şuradan şöyle ufak bir deliyorum. Hayvan tertemiz ediyor. Artı dip tabloya da şeker kırıntısı dökmüyor. O şekerleri dahi yani suyla birlikte çekip e, stok olarak kullanabiliyor. Hemen bakalım. Bir tarafı boş. Bir tarafında da biraz e, sırlı bal. Biraz daha göz balı var. Evet, buradaki balı sanırım artık e, yavru alanının altına doğru çekiyor arılar. Devam edelim. Akşam olmak üzere. Ben de hızlı davranmam gerekiyor. Evet, güzel ağır bir çerçeve. Bu tarafta şu şekilde sırlı ve göz. Arkası da aşağı yukarı aynı. Ama buralarda çok fazla bir arı yoğunluğu o söylenemez. Var olduğu söylenemez, evet. Devam edelim. Bakalım seleksiyon çerçevelere ne yapmış. Şöyle bakıyorum. Evet, bu taraf sırlı sırsız. Bu tarafta daha fazla sırlı bal. Yine arının bal stoğu bir buçuk kilo kadar var. Evet, daha hala yavru henüz başlamadı. Evet, bakalım. Bu bölgede yeni yeni sırlamaya başlamış. Evet, sırlı balı var, açık balı var. Bu bölgede de sırlıyor. Verilen beslemeleri buraya hayvan stoğunu yapıyor. Hala herhangi bir yavru göremedik. Bakalım, sanırım burada yavru görebiliriz diye tahmin ediyorum bu çıtada.
Kimi arılar yavrusunu bu tarafa kurarken kimi arılar bu tarafa kuruyor, kimisi ortaya kurmayı tercih ediyor. Yani <laughs> aynı ırk olduğunu bildiğimiz arılar dahi farklı seçimler yapıyor. Evet, burası da evet, yavru başladı. Evet. Ana arı bu bölgeye yavru atmış. Bakın şu bölge komple az bir alanda yavrusu var diyebiliriz. Ee, ama çok güzel bir kemer balı var üstünde. Bu sevindirici. Bakalım asıl yavrunun bulunduğu çıta sanırım budur. Haydi bakalım kızlar. Yavaş kızlar, yavaş kızlar. Evet, burada da yavrusu var. Hayvan kemer balını koymuş. Bakalım yavruyu çıkartmış. Evet, günlük yumurtaları gördüm. Evet, günlük yumurtalarını da gördüm. Günlük yumurtayı da atmış. Bakın şu alan kemerin altı komple yavru. Çok da güzel bir kemer var. Evet, yani kışa girmeye bizim buralar için hazır bir arı diyebiliriz. Bir çıta daha bakalım. Stok mu yoksa yavru var mı? Onu merak ettiğim için bakıyorum. Aslında bakmama dahi gerek yok. Ama bakalım. Evet, çok ağır bir çıta. Ağır bir çıta, evet. Güzel. Evet, burada da yavru var. Burada da yavru var. Üç çıta da yavru. Maşallah kemer balları yerinde ve güzel diyebiliriz. Ana arıyı göremedim. Görmeme gerek yok çünkü günlük yumurtasını gördüm. Bu arı yani baharda şöyle cebimi açsaydım içine yumurta atacak bir arıydı. Şundan belki üç dört tane bölme aldım. Bir de üstüne bal aldım. Öyle bir anası vardı. Ama çok oğula heveslendi. Oğula gitmek istedi. Ona izin vermedim. Bakalım son çıtada yavru var. Sondan bir önceki çıta, evet, burada da yavru var. Günlük yumurta göremedim ama burada da yavru var. Şöyle bakıyorum, kanatsız arı, varroa imaresi göremedim. Güzel, dört çıtada yavruyu gördüm. Maşallah maşallah sana. Şimdi kapatabiliriz. Şöyle. Bakın sadece buradan yükleniyorum ve bütün çıtaları kapatmış oluyorum. Şöyle yanlarda arı sıkışmamasını engellemek için şöyle hafiften körük veriyorum. Ve şu aradan bakın arıyı şu şekilde sıkıştırıyorum. Evet. Güzel. Güzel bir arı. Şimdi tabii ki hemen çekmecesine de bakalım. Bakın bu çekmece bize ne anlatıyor? Arı polen getirmiş. Evet, ufak tefek varroa dökülmeleri var. Şimdi çekmeceyi temizleyeceğim.
Hayvan yavruya yattığı için çok güzel polen getirmiş. Çekmecesini temizledim. Evet, şimdi <coughs> mücadelesini de yapalım ve hayvanı terk edelim. Allah seni ne yapmasın. Varroa mücadelesini de yaptıktan sonra arıyı bırakalım. Evet, birkaç gün sıcak oldu, bir hafta kadar. O sürede arı maşallah çok güzel yavru atmış. Artık ufak ufak salkımlarda kış salkımları oluşmaya başladığını düşünüyorum ben. Güzel. Mücadelemizi de yaptık. Stoğu maşallah var güzel. Yavru alanı maşallah var güzel. Yani aciliyet gerektirecek kadar bir hani e, kanatsızları vesaire de görmedik. Günlük yumurtasını gördüm. Bizim için yeterli. Haydi bakalım, yolun açık olsun.